Kere giyebilir miyim? Olmaz lan dedim, toz edersin. İkinci gün yalvardı, vermedim. Üçüncü gün de vermedi. Dördüncü gün bana böyle yaptı. Ya sana çok güzel yakışıyor. Ayağında da çok güzel duruyor. Belki bana da yakışır. Yarın cuma okuldan geleceğim. 5 dakika giy, toz etme dedim. Okuldan çıktım. Ben ne bileyim. Baktım köylüler de bize doğru gidiyorlar. Bizim eve. Avluya bir girdim. Bütün köylüler bizim avluda. Anam kendini yerlere atıyor. Rafet'i verin bana, yavrumu verin. Yaşlı bir amca yeni aldığı traktörle bizim kapının önünden geçerken kardeşimi görmüyor. Kardeşim traktörün altında kaldı ve öldü o gün. Ben kardeşime pantolon giydireceğim gün kardeşim öldü. Cenaze yıkandı. Babam böyle kefene koyarlarken ilk defa ben alacağım dedi. Rafet, ben seni mezara değil, pazara götürüp pantolon alacaktım oğlum dedi.
Bedenimde değil ruhumda sızı.